Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kıvırcık saç yapımını anlatacağım. Bu şekilde yaptığımız kıvırcık saçlarımız var. Ben kıvırcık saç yapımı için 6 numara şiş kullanıyorum. İpimin bir kısmını içe alacak şekilde bu şekilde doluyoruz. Yapımı gerçekten çok kolay. Şişimin kaygan bir yüzeyi var. Bu da benim işimi kolaylaştırıyor. İpinizi biraz gevşek sararsanız daha kolay çıkar. Ben sizin için videoyu biraz sardırıp çektim. Bu şekilde. İpimizin açılmaması için iki kere düğüm atıyorum. Buharlı bir ütüyle çevirerek ütüleyeceğim. Bu şekilde. Açılmaması için iyice ütülüyoruz. Şimdi açalım. Çok pratik. Çok kolay açılıyor. Ben saçlarımı ütüledikten sonra kesiyorum. Bu gördüğünüz bebeğin saçlarını bu renkle yaptım. Kullandığım ipler hakkında bilgileri ve bebeğim hakkında bilgileri Instagram sayfam Dolunay Etkisi'nde sizlerle paylaşacağım. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın lütfen. Açılmaması için uzun uzun ütüleyelim. Ne kadar çok ütülersek o kadar iyi olur. Bu şekilde.